Anladım, sen araba alacaksın belli. Ne kadarlık bir şey düşünüyorsun?
Ya müdürüm 40-50 bin civarı olursa bakıyorum öyle ama.
40-50 bin Türk lirası mı?
40-50 bin TL.
Ulan 40-50 bin TL'ye ben sana haftalık araç kiralamam be. Hınzır. Sen şimdi binilebilecek bir şey arıyorsan 93 model kırmızı üzümüm var benim. Lada. Ona bir bakarız birlikte birazdan. Rus arabası bu. Rus tankı, hiçbir şeye benzemez. Vitesi var. Klima yok. Kaset çalar var. Motor idare eder. Lastikler tam. Direksiyon var. Dikiz ayna sıkıntı yok. Orijinal boya. Kapalı garaj arabası. Değişen yok. Değişecek birkaç parça var. Sana 70 bini bırakırım. Bak mesela şu arkamızdaki Polo 2006 model. Düzce'den Ali Bey'e buradan hayırlı olsun. Kendisine verdik arabayı. Şöyle söyleyeyim, ben 50 bin aldım, Ali'ye 75'e sattım. Ali Bey daha arabayı almadan 85'e satmış. Serbest piyasa ekonomisi bu. Adam Smith. Düşünüyorsan bir tane Mercedes var elimizde ama biraz pahalıya kaçar. Sen ona hiç bakma, uzaktan bile baksan yeter. <laughs> Mercedes lan bu. Mercedes. Alman arabası. Siyah incim. Üstü açılıyor. Karizmama karizma katıyorum. Bak az önce almadığın sana 70 bine bırakırım dediğim Lada'yı şu an 72 bin liraya teklif var. Mesaj geldi. Rus tankı bu, hiçbir şeye benzemez. Kırmızı üzümüm benim. Ne yapıyoruz? Yapıyoruz mu satışı?
Yani müdürüm.
Ben sana fiyata bakma diyorum. Düşünme, al. Alacaksan al bak. Yakışıklı adamsın, karizmatiksin. Bir araba gider senin altına. Bak senin havan var. Sıradan bir tip değilsin. Altına şöyle bir Lada, kırmızı, 93 model. Bin arabaya gez Kızılay'da. Yok senin alacağın yok. Sen beyaz eşya al. Senin alacağın yok. Sen git ikinci elcilere, spotçulara. Motoru yanmamış bulaşık makinesi var mı daydı?